Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfağımızda çok lezzetli etli nohut yemeği pişireceğiz. Ee, yemeğimizi pişirmeden önce bir gün önceden arkadaşlar şöyle iki su bardağı nohutumu güzelce yıkadım, ayıkladım. Ilık suda beklettim. Yani bir gece üzerinden geçti. Ilık suyun içinde bekledi. Şimdi güzelce tekrar yıkadım arkadaşlar iki suyla. Hemen sizleri fazla bekletmeden nohut yemeğimizi pişirmeye başlayalım. Şöyle tenceremi ocağa aldım. Hemen ocağımızın altını yakalım. Evet, düdüklü tencerede pişireceğim. Çünkü düdüklü tencerede pişirdiğiniz zaman e, yani daha kolay pişiyor hem de yumuşacık oluyor içindeki nohutlar pişince. Evet, şöyle hemen elimdeki tahta kaşığımla iki tahta kaşığı sıvı yağımızı tencereme aldım. Tenceremizin içerisine şöyle iki yüz elli gram kadar, bilemediğiniz üç yüz gram, tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz e, buzluğumda etim vardı. Şöyle gördüğünüz gibi dana eti arkadaşlar. Şöyle güzelce doğradım. Evet arkadaşlar, şöyle sıvı yağında güzelce bir beş altı dakika etimizi kavurdum. Hemen şimdi üzerine şöyle bir tane büyük boy yemeklik ufak ufak doğradığım soğanlarımızı ekleyelim. Evet, şöyle soğanlarımız da yeteri kadar kavruldu. Hemen tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Unumuzu ekleme sebebimiz de şöyle birazcık e, yemeğimiz arkadaşlar, daha doğrusu yemeğimizin suyuna e, kıvam katsın. Hani yemeğimizin suyunu bağlamak için e, unumuzu ekledim. Şöyle bir iki üç dakikada unumuzla birlikte kavuralım. Evet, yeteri kadar şöyle unumuzu kavurduk. Hemen içerisine bir yemek kaşığı karışık domates ve biber salçamızı ekliyoruz. Hatta şöyle çok az daha ekleyeceğim. Yani dolu dolu bir yemek kaşığı salçamızı ekledik. Tekrardan şöyle bir salçayla bir dakika daha kavuracağım. Hemen salçamızın ardından şöyle iki su bardağı ısladığımız nohutlarımızı ekliyoruz.
Evet, şöyle güzelce bir karıştıralım. Hemen bu aşamada tuzunu, karabiberini, biraz da pul biber ekleyeceğim. Evet, pul biber acı olduğu için çok az. Şöyle kaşığın ucuyla pul biber ekledim. Hemen yine yarım tatlı kaşığına yakın karabiber. Yine dilediğiniz baharatları e, kullanabilirsiniz. Şöyle göz kararı tuz ekleyeceğim. Yine tuz miktarına da ekledikten sonra şöyle yemeğiniz kaynarken arkadaşlar e, bakın bakalım tadı tuzu yemeğinizin nasıl. Evet, ocaktaki kaynayan suyumdan hemen şimdi bir miktar ekleyeceğim. E, düdük, düdüklüde pişireceğim. O yüzden e, saat tutmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle düdüklüde yapacağınız zaman mutlaka çok su e, eklemeyin. Çünkü düdüklüde kaynadığı zaman yemek e, suyu çekilmiyor. Ne kadar su eklerseniz tencerenizde o kadar kalıyor. Ama normal tencerede pişirdiğinizde tabii ki su miktarı daha fazla oluyor. Kaynadıkça suyunu çekiyor ama bu şimdi kendi buharında pişeceği için fazla da hani su doldurmayın. E, tabii ki düdüklü kullanamıyorsanız normal tencerede de nohut yemeğinizi pişirebilirsiniz. Sadece biraz e, düdüklüye göre geç kaynar. Şöyle kapağını kapatalım. Mutlaka eğer düdüklüde de pişirecekseniz saatini tutup ocağınızın altını kapattıktan sonra hemen düdüklünüzün kapağını açmayın. Allah korusun içindeki yemekler yüzünüze gözünüze sıçrayabilir, yani yanabilirsiniz. Mutlaka güzelce soğuduğundan emin olduktan sonra kapağını açın. Eğer ki aceleniz varsa da e, arkadaşlar şöyle bir çeşmenin önüne, soğuk suyun önüne tutun. Şu havasını yavaş yavaş, şu düdüğünü gördüğünüz düdüğünü yavaş yavaş kaldırın. Tabi üzerine bir miktar soğuk su e, döktükten sonra şu düdüğünü yavaş yavaş kaldırın. E, tabi bir taraftan da çeşmeniz açık olsun. Sonra baktınız ki havası iyice boşaldıktan sonra çeşmeyi kapatın ve kapağını açın arkadaşlar. Yani düdüklü tenceresi kullandığınızda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle ben bir hemen saat tutacağım.
Evet. Yemeğimiz kaynamaya gelince ocağımızın altını tamamen kısıyoruz. Düdüğünü de indirdikten sonra tam yirmi beş dakika kısık ateşte nohut yemeğimizi pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bir güzel pişti. Düdüklüden şöyle sizin göreceğiniz şekilde küçük bir tencereye aktardım. dört beş dakika kadar da tencerede pişirdim. Ee, benim nohutlarım biraz geç piştiği için ben düdüklüde otuz dakika kadar pişirdim. Soğuduktan sonra şöyle tencereye aktardım arkadaşlar. Bir beş dakika kadar da tencerede pişirdim. Sizler de yine kendi e, nohutlarınızın pişme süresini, hani geç mi pişiyor, erken mi pişiyor, onlara dikkat ederek yani yemeğinizi pişirin. Hani ben saat verdim diye aynı şekilde pişirmeyin arkadaşlar. Bazı nohutlar daha erken pişebiliyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yoğunluğu, kıvamı çok güzel oldu. Yanına da hemen sizlere göstereyim. Güzel bir pirinç pilavı hazırladım. Şöyle görüyorsunuz. Evet, yanında salata, turşu derken Allah e, bereket versin, daha ne olsun. Evet, sizlere yemeğimi şöyle bir miktar kaseye, tabağıma aldıktan sonra artık veda edeceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, artık sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sizlerden ricam, paylaştığım videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Hemen telefonunuzun ekranına bildirim gelir. Ee, videolarımı paylaştığıma dair. Evet, küçük bir ricam daha olacak sizlerden. Sizler de sevdiklerinizle videolarımı paylaşırsanız bana destek olursunuz ve sizler sayesinde kanalım günden güne büyür. Şimdiden emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.